İstanbul Büyükşehir Belediyesi hesabı ile nasıl başvuru yapılır? Ana sayfanın sağ üst köşesindeki Giriş Yap butonuna tıklayın. Ardından İ B B hesabı ile giriş butonuna tıklayın. Şimdi de Giriş Yap butonuna tıklayın. Dördüncü aşamaya geldik bile. Burada da katılımcı şartnamesi, kayıt şartlarını ve açık rıza metnini okuyup onayla butonuna tıklayın. Şimdi de kişisel bilgilerinizi girin ve kaydet butonuna tıklayın. Sırada yeni başvuru butonu var. Hemen tıklayın. Detaylı ara panelinde tercihlerinizi belirledikten sonra ara butonuna tıklayın. Almak istediğiniz eğitimi seçtikten sonra hemen başvuru butonuna tıklayın. Boş kontenjanı bulunan merkezlerden size en uygun olanını belirleyip hemen başvuru butonuna tıklayın. Programı tercih etme nedeninizi de seçin ve onayla butonuna tıklayın. Ve son aşamaya geldik. Bu aşamada tercihlerinizi kontrol edip onayla butonuna tıklayın. Tebrikler, başvurunuz alındı. Enstitü İstanbul İSMEK katılımcılarından biri de artık sizsiniz. Hayatınızın geri kalanı için bir adım atın ve Enstitü İstanbul İSMEK'ten aldığı eğitimle kendi başarı hikayesini yazan binlerce İstanbullu'dan biri de siz olun.